Herkese merhabalar. Bu videomuzda tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için şeklinde ifade edilen ANOVA'nın yani varyans analizinin ne zaman ve nasıl yapıldığını anlatacağız. Öncelikle bu analizi ne zaman kullanıyoruz? Kısaca bununla başlayalım. Tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için ANOVA'yı bir gruba bir konuyla ilgili olarak belirli bir zaman aralığı ile ikiden fazla ölçüm yapıldığı ya da ikiden fazla farklı konuyla ilgili olarak aynı anda ölçüm yapıldığı ve bu ölçümlerin sonuçlarına ait ortalamaların birbirinden anlamlı farklılık gösterip göstermediğinin tespit edilmek istendiği durumlarda kullanıyoruz. Yani kısacası ortada aynı bireylerden oluşan tek bir grup var. Bu grupta ikiden fazla defa yapılan ölçümler var. Bu ölçümler ya belli bir konuyla ilgili olarak belirli bir zaman aralığı ile yapılmış, yani tekrarlanmış ya da aynı anda üç veya daha fazla konuyla ilgili olarak yapılmış. Biz de bu ölçümlerin sonucunda elde edilen ortalamaları karşılaştırmak ve ortalamaların birbirinden anlamlı farklılık gösterip göstermediğini tespit etmek istiyoruz. Anlamlı farklılık ne demek? İstatistiksel olarak önemli ölçüde fark var mı ölçümler arasında? Bunu tespit etmek istiyoruz. Buraya kadar yaptığımız tanımı ve açıklamalarımızı iki örnek ile bir defa daha anlatalım ve pekiştirelim. Öncelikle ilk duruma, tekrarlanan ölçümlere bir örnek verelim. Ne yaptığımızı daha iyi anlayalım. Örneğin elli sporcu üzerinde bir araştırma yapıyoruz. Bu araştırmada sporculara verilecek bir gıda takviyesinin sporcuların başarıları üzerindeki etkisini tespit etmek istiyoruz. Bunun için de öncelikle sporcuları belirli sportif kriterlere göre değerlendiriyoruz. Ön test puanı olarak puanlıyoruz. Ardından iki hafta takviye gıda kullandırıyoruz ve tekrar puanlama yapıyoruz. Buna da son test diyebiliriz. Ardından son testten iki hafta sonra üçüncü defa bir puanlama daha yapıyoruz. Buna da izleme testi diyebiliriz. Bununla son yapmış olduğumuz testin ardından bir izleme testiyle buradaki etkiler kalıcı olmuş mu olmamış mı bunu da tespit etmek istiyoruz. Sonuçta elimizde aynı grubun üç farklı zamana ait sonuçları var. Sonuçların ortalamalarının anlamlı farklılık gösterip göstermediğini, buradan da hareketle gıda takviyesinin anlamlı etkisi olup olmadığını, faydası olup olmadığını tespit etmek istiyoruz. İşte bunun için yapmamız gereken grubun ön test, son test ve izleme testi ortalamalarını karşılaştırmaktır. Bunun için yapılması gereken test ise tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için şeklinde ifade edilen ANOVA'dır.
Bir örnekte bir grubun üç veya daha fazla farklı konuyla ilgili ölçümlerinin karşılaştırılmasına verelim. Aynı elli sporcu üzerinden devam edelim. Bu defa diyelim ki gıda takviyesi kullandırdığımız bu elli sporcunun dört farklı markadaki gıda takviyesiyle ilgili değerlendirmelerini karşılaştırmak ve bu değerlendirmelerin anlamlı farklılık gösterip göstermediğini tespit etmek istiyoruz. Az önce varsayalım ki biz bu sporculara iki hafta içerisinde dört farklı gıda takviyesi kullandırdık ve bunların tadı nasıldı gibi bir takım soruları sporculara yöneltiyoruz ve puanlamalarını almak istiyoruz. Diyelim ki on üzerinden bir puanlama yapmalarını istedik ve bu puan ortalamalarını karşılaştırmak istiyoruz. Bunun için de yapılması gereken test yine tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için ANOVA'dır. Çünkü tek bir grubun üç veya daha fazla ortalamasını burada karşılaştırıyoruz. Böylece tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için ANOVA'nın ne zaman yapıldığını iki örnek üzerinden anlatmış olduk. Bu durumda analizin nasıl yapıldığına geçebiliriz. Ancak bir konuda daha bilgi verelim. Ondan sonra analizimize geçelim. Benzer analizler konusunda az çok bilgi sahibiyseniz şu soruyu sorabilirsiniz. Biz bu üç ölçümü ikişer ikişer ele alıp örneğin birinci ve ikinci ölçümler arası, örneğin ön test ve son test arası, ikinci ve üçüncü ölçümler arası, son test ve izleme testi arası şeklinde alıp ilişkili örneklemler T-testi yapabilir ve anlamlı farklılık olup olmadığını tespit edebiliriz. Aynı anda üçlü karşılaştırma yapmak zorunda değiliz. Yani birinci, ikinci ölçümler arasında bir karşılaştırma, ikinci, üçüncü ölçümler arasında bir karşılaştırma ve istersek birinci ve üçüncü ölçümler arasında bir karşılaştırma daha yapabiliriz. Neden bu şekilde ayrı ayrı karşılaştırmalar yapmıyoruz da tek bir defada buradaki ANOVA'yı kullanıyoruz diyebilirsiniz. Evet, bunda haklısınız. İkili karşılaştırmalar ile de sonuca ulaşabilirsiniz. Ancak şöyle bir durum olur. T-testi veya ANOVA'nın sonuçları yüzde doksan beş güven aralığında doğrudur. Yani yüzde beş hata payı vardır. Yani T-testi kullanarak ikili karşılaştırma yaparsanız her karşılaştırma sonucunuzun doğru olma olasılığı yüzde doksan beştir. Biz buna yüzde doksan beş güven aralığında diyoruz. üç ölçüm olsun. Bunlardan bir iki karşılaştırmasında doğru olma olasılığı yüzde doksan beş olursa, iki üç karşılaştırmasının doğru olma olasılığı yüzde doksan beş olursa, bir üç karşılaştırmasında yine doğru olma olasılığı yüzde doksan beş olursa, bu durumda üç karşılaştırmanın birlikte doğru olma olasılığı matematiksel olarak yüzde doksan beş çarpı yüzde doksan beş çarpı yüzde doksan beş olacaktır. Sonuç yüzde seksen altı çıkacaktır. Yani doğru olma olasılığı yüzde seksen altı, hata olasılığı ise yüzde on dört olacaktır. Ancak üç ölçümü tek bir defada buradaki ANOVA ile karşılaştırırsanız sonuçların doğru olma olasılığı yüzde doksan beşte kalacaktır. Dolayısıyla az önce yüzde seksen altı doğru olma olasılığı vardı. Burada ise yüzde doksan beş doğru olma olasılığı var.
Bu nedenle yüzde dokuzluk kayıp olmayacaktır. İşte ayrı ayrı karşılaştırmalar yerine ANOVA'nın kullanılmasının nedeni budur. Hata payını arttırmamak. Bunu da kısaca anlattıktan sonra artık tekrarlı ölçümler veya ilişkili örneklemler için ANOVA'nın yapılmasına geçebiliriz. Yalnız öncelikle her testte olduğu gibi ön şartlardan bahsetmemiz gerekiyor. Bazı ön şartlarımız bulunuyor. Bunlar neler? Bunları yine maddeler halinde belirtelim. bir. Ölçümlerin tamamının eşit aralıklı veya eşit oranlı ölçme düzeyinde olması gerekmektedir. Birinci kuralımız bu. İki. Yine ölçümlerin tamamının normal dağılım göstermesi gerekmektedir. Çünkü buradaki ANOVA parametrik bir testtir. Normal dağılım gerektirmektedir. Ya da ölçümler arasındaki farkların normal dağılım göstermesi gerekmektedir. Bazı kaynaklar ölçümlerin kendisinin normal dağılım göstermesi gerektiğini, bazı kaynaklar ise ölçümler arasındaki, örneğin ön test ve son test arasındaki farklara ait değerlerin bir bütün halinde normal dağılım göstermesi gerektiğini söylemektedir. İkisinden birisine bakılabilir. Eşit aralıklı veya eşit oranlı ölçme düzeyi ne demek? Normal dağılım nedir? Nasıl tespit edilir? Bunlarla ilgili videoları kanalımızda bulabilirsiniz. Bunlara burada girmiyoruz. Burada her iki şartın da sağlandığını varsayalım. Yani ölçümlerimizin tamamının eşit aralıklı veya eşit oranlı ölçme düzeyinde olduğunu ve normal dağılım şartının sağlandığını varsayalım. Bu durumda analizimize geçebiliriz. Nasıl yapıyoruz analizimizi? Bunun için ekranda görmüş olduğunuz yolu izliyoruz. Analiz menüsü altından General Linear Model ve Repeated Measures'ı seçiyoruz. Yani genel çizgisel model ve tekrarlı ölçümler diyoruz. Repeated Measures'a tıkladığımızda ekranda görmüş olduğumuz pencere açılıyor. Öncelikle burada Within Subject Factor Name şeklinde bir ifade görüyoruz. Buradaki ifade karşılaştırma yaptığımız ölçümleri ifade ediyor. Burada biz ön test, son test ve izleme testi ölçümlerini birbiriyle karşılaştıracağız. Eğer buradaki faktör şeklinde yazan ifadeyi buna uygun bir şekilde değiştirirsek birazdan üretilecek olan raporda bir takım bulguları daha kolay bir şekilde okuyabiliriz, daha kolay bir şekilde anlayabiliriz. Bundan dolayı da ben buraya testler yazdım. Çünkü ön test, son test ve izleme testi sonuçları var elimde. Ardından number of levels şeklinde bir ifade görüyorum burada. Yani düzeylerin sayısı, seviyelerin sayısı. Buradaki testler üç adet testten oluşuyor. Burada ön test, son test ve izleme testi var. Bundan dolayı buraya üç yazdım. Bunu yazdığımda otomatik olarak burada add yani ekle butonu aktif hale geldi. Buna tıklıyorum ve buraya buradaki ifadeyi eklemiş oluyorum. Ardından burada measure name şeklinde bir bölüm daha görüyorum. Buraya ise ben yapmış olduğum araştırmanın konusuyla ilgili bir açıklama yazabilirim. Şu şekilde yazabilirim. Buradaki araştırmamız bizim gıda takviyesi ile ilgili, gıda takviyesinin etkisiyle ilgili bir araştırma yapıyoruz. Eğer burada görmüş olduğunuz şekilde gıda alt çizgi takviyesi şeklinde bir ifade buraya yazarsak Ardından da Add butonuna basarsak yine birazdan üretilecek olan raporda bir takım bulguları daha kolay okuyabiliriz. Peki niye burada alt çizgi şeklinde yazdım gıda ve takviyesi kelimelerin arasına? Çünkü buradaki analizde S P S S iki ayrı kelime yazılmasını kabul etmiyor. Arada bir alt çizgi şeklinde birleştirme yapmak uygun oluyor veya hiçbir şey koymadan iki kelimeyi birleşik bir şekilde de yazabilirsiniz. Ardından bunları tanımladıktan sonra artık buradaki define yani tanımla butonuna tıklamam gerekiyor. Buna tıkladığımda bir penceremiz daha açılıyor. Bu pencerede dikkat edersek az önce üç düzey olduğunu söylemiştik ve bunların gıda takviyesiyle ilgili olduğunu söylemiştik. Buna göre tanımlamalar yapmıştık. Bu defa S P S S bize buradaki üç düzeyin ne olduğunu soruyor. Bunlarla ilgili tanımlamalara devam etmemiz gerekiyor. Buradaki üç düzeyin biz ön test, son test ve izleme testi olduğunu söylemiştik. Bir elimi kontrole basılı tutarak buradaki ön test, son test ve izleme testi değişkenlerini seçtim. Bunları seçtikten sonra buradaki butona tıklarsak soru işaretlerinin yerine ön test, son test ve izleme testi değişkenleri aktarılmış olacaktır ve buradan şunu çok rahat bir şekilde anlayabiliriz. Birinci düzeyde ön test var, gıda takviyesi ile ilgili. İkinci düzeyde son test var. Üçüncü düzeyde ise izleme testi var. Bunların tamamı gıda takviyesi ile ilgili bir araştırmada kullanılıyor. Bunu yaptıktan sonra artık buradaki bölümden bazı seçenekleri işaretlememiz gerekiyor. Analizimize devam etmemiz gerekiyor. Öncelikle model kısmında herhangi bir işaretleme yapmıyoruz. Buradaki kontrast kısmına geliyoruz. Yani bir anlamda karşılaştırmalar kısmına geliyoruz. Buna tıkladığımızda burada testlerin karşılaştırılacağını görüyoruz. Ancak buradan seçenek olarak biz repeated'ı seçiyoruz. Yani tekrarlı seçeneğini seçiyoruz. Tekrarlı seçeneğini seçmemizin nedeni bir gruba tekrarlı bir ölçüm yapmış olmamız. Ön test, son test ve izleme testi şeklinde tekrarlı bir ölçüm yaptık. Bunu seçtikten sonra buradaki change yani değiştir butonuna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda yukarıdaki az önce farklı bir ifade olan bu bölümde parantez içinde repeated yazısının geldiğini görüyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık continue yani devam butonuna basabiliriz. Bunu yaptıktan sonra burada plots görüyoruz. Farklı testlerimizde eğer izlediyseniz plots grafikler anlamına geliyor. Artık bunu öğrendik. Bir grafik de üretmesini isteyebiliriz S P S S'ten bu analizi yaparken. O zaman buradaki plots'a tıklıyoruz ve burada yine bizim faktör olarak testlerimizin olduğunu görüyoruz. Az önce bunu tanımlamıştık, hatırlayın. Buradaki testleri ben bir grafik üzerinde göstermek istiyorum. Ancak bu grafik üzerinde horizontal axis'te yani grafiğin altında yer alan yatay eksende ön test, son test ve izleme testini bu grafik üzerinde yan yana göstermek istiyorum. O zaman ben buradaki testleri horizontal axis kısmına atıyorum. Bunu yaptıktan sonra da buradaki add butonuna tıklayarak buraya eklemiş oluyorum. Bunu yaptıktan sonra farklı seçenekler de işaretleyebilirim.
Örneğin burada Include Error Bars görüyoruz. Yani hata çubukları da eklensin mi? Sadece noktalarla aritmetik ortalamalar mı gösterilsin grafik üzerinde, yoksa bu noktaların altında ve üstünde hata çubukları da gösterilsin mi? Bununla ilgili bir seçenek görüyoruz. Bunu burada işaretleyelim. Ne demek istediğimizi anlatmış olalım. Bunun ardından farklı seçenekler de var burada. Ben sadece burada şunu göstermek istiyorum. Y-axis starts at sıfır şeklinde bir ifade görüyoruz burada. Yani y ekseni, yani dikey olan eksen, grafikteki dikey olan eksen sıfırdan mı başlasın yoksa buradaki ölçümlere göre farklı değerlerden mi başlasın? Bunu da buradan seçebiliyoruz. Hayır, burada sıfırdan başlamasını istemiyorum. Örneğin yirmi beş ile otuz arasında benim ölçümlerim uzanıyorsa S P S S ona uygun bir düzenleme yapsın ve grafiği bu şekilde üretsin. Ardından buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra buradaki continue yani devam butonuna yine basabiliriz. Buradaki post hoc kısmını kullanmıyoruz. Buradaki E M means şeklindeki ifade yani estimated marginal means şeklindeki butona tıklayabiliriz. Buradaki testleri buradan sağ kısma attığımızda raporumuz üzerinde ortalamalarla ilgili bir takım tahminleri de almış olacağız. Ancak bunu yaparken şunu da seçmemiz gerekiyor. Buradaki Compare Main Effects seçeneğini tıklıyoruz ve bunun ardından da buradan Bonferroni seçeneğini işaretliyoruz. Niye bunu yaptık? Çünkü raporumuz üzerinde ortalamalar ile ilgili yapılacak olan tahminlerin biz Bonferroni düzeltmesi ile birlikte gösterilmesini istiyoruz. Bunun nedenlerini burada anlatmayacağım. Bu düzeltme yapıldığında daha doğru sonuçlar bulunmaktadır. Nedeni budur. Bundan sonra artık buradaki işaretlemeleri yaptıktan sonra continue yani devam butonuna tıklayabiliriz. Son olarak buradaki save'i atlayarak options kısmına geliyoruz. Buradaki options yani seçeneklere geldiğimizde buradaki descriptive ve estimates of effect size seçeneklerini de işaretliyoruz. Yani descriptive statistics, tanımlayıcı istatistikler, diğer adıyla betimsel istatistikleri de görmek istiyoruz. Aynı zamanda estimates of effect size yani etki büyüklüğüyle ilgili tahminleri de raporumuz üzerinde görmek istiyoruz. Bunu yaptıktan sonra yine continue yani devam butonuna tıklayabiliriz. Ve ardından buradaki işlemlerimizin tamamını bitirmiş olduk. Bundan sonra artık OK yani tamam butonuna tıklayabiliriz. Farklı bir işlem burada yapmıyoruz. Buradaki OK yani tamam butonuna tıkladığımızda raporumuzun üretilmiş olduğunu görüyoruz. Raporumuzda neler var? En başından başlayarak bunları inceleyelim. Öncelikle Within Subject Factors şeklinde bir tablo görüyoruz. Buradaki ön test, son test ve izleme testi bizim within subject faktörlerimizi yani gruplarımızı oluşturuyor. Karşılaştırma yaptığımız grupları ifade ediyor ve burada bizim üzerinde araştırma yaptığımız konu gıda takviyesiyle ilgilidir. Burada bunlarla ilgili bilgileri görüyoruz. Testler şeklinde bir başlık görüyoruz burada ve bunun altında üç düzey var. Birinci düzeyde ön test, ikinci düzeyde son test, üçüncü düzeyde ise izleme testi var. Ve bunlar bizim bağımlı değişkenlerimizi oluşturuyor. Bunlarla ilgili bilgileri buradaki tabloda görüyoruz.
Bundan sonraki tabloda ise biz Descriptive Statistics yani tanımlayıcı istatistikler, betimsel istatistikler olarak ifade ettiğimiz istatistikleri görüyoruz. Bunlar neler? Buradaki ön test, son test ve izleme testinin aritmetik ortalamalarını burada görüyoruz. Standart sapmalarını burada görüyoruz ve kaç kişinin katılımıyla buradaki veriler elde edilmiş bunları görüyoruz. Burada elli sporcunun katıldığı bir araştırma yaptık ve bu araştırma sonucunda ön testten burada görmüş olduğumuz ortalamayı elde ettik. Son testten burada görmüş olduğumuz ortalamayı, izleme testinden ise burada görmüş olduğumuz ortalamayı elde ettik. Ayrıca burada şunu da göstermek istiyorum. Eğer buradaki virgülden sonraki ondalık sayıları sadece iki basamak olarak görmek isterseniz ne yapabiliriz? Bunu da göstermek istiyorum. Bunların tamamını seçtikten sonra sağ tıklarsak ve ardından Cell Properties yani hücre seçenekleri dersek, bunun ardından buradaki number'a tıklarsak ve buradaki decimals'ı yani ondalık basamak sayısını iki olarak düşürürsek ve ardından OK'ye basarsak buradaki değerlerin iki basamak olarak değiştiğini görebiliriz. Bu şekilde okumak daha kolay olabilir. Bundan sonra diğer tablolarımızı okumaya geçebiliriz. Burada Multivariate Tests şeklinde bir tablo görüyoruz. Bu tabloya ihtiyacımız yok. Bundan dolayı bunu seçiyorum ve siliyorum. Burada Mauchly's Test of Sphericity yani Mauchly'nin küresellik testi şeklinde bir tablo görüyoruz. Bu tablo bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü bir sonraki tabloyu buradaki sonuca göre okuyacağız. Bu tablo bize küresellik testi adı verilen bir testin sonuçlarını veriyor. Ve bu küresellik testinin sonucunda eğer bizim buradaki analizini yaptığımız veriler küresellik varsayımını sağlıyorsa, yani küresellik gösteriyorsa biz bu tabloda buradaki sphericity assumed yani küresellik sağlandığında satırını okuyacağız. Ama burada eğer küresellik varsayımının sağlanmadığını bulursak o zaman buradaki ilk satırı okumayacağız. Bunlardan birisini okuyacağız. Bunu birazdan anlatacağım. O zaman buradaki Mauchly's Test of Sphericity yani Mauchly'nin küresellik testi tablosunu okuyalım. Bu tabloda bakmamız gereken bölüm burada görmüş olduğumuz significance yani anlamlılık değeri. Şu şekilde çift tıklayarak göstermek istiyorum. Buradaki anlamlılık değeri. Eğer buradaki anlamlılık değeri sıfır virgül sıfır beşten küçükse burada küresellik şartı sağlanamamaktadır. Eğer buradaki değer sıfır virgül sıfır beşten büyükse küresellik şartı sağlanmaktadır. O zaman bizim buradaki analizini yaptığımız veriler küresellik şartını sağlamamaktadır. Çünkü buradaki anlamlılık değeri sıfır virgül sıfır beşten küçüktür. Küresellik şartı sağlanamadığı için bir sonraki tabloda burada sphericity assumed şeklinde gösterilen satırı okuyamıyoruz. Bunun yerine burada önerilen genellikle Greenhouse Geiser şeklindeki satırdır. Buradaki satırı okuyoruz. Evet, bu tabloya da geçmiş olduk. Bu tabloda ise bizim Tests of Within Subjects Effects şeklinde bir başlığımız var. Ve bu tablo bize buradaki analizin aslında sonucunu veriyor. Niye bu satırı seçtik? Çünkü genelde buradaki satır diğerlerinden daha fazla literatürde önerilmektedir.
Buradaki satırda buradaki anlamlılık değerine öncelikle bakıyoruz. Buradaki anlamlılık değeri sıfır virgül sıfır beşten küçükse burada bizim karşılaştırdığımız, yukarıda bunları bir defa daha gösterebiliriz. Ön test, son test ve izleme testi puanları anlamlı farklılık göstermektedir. Ancak buradaki değer sıfır virgül sıfır beşten büyük olsaydı o zaman bizim karşılaştırdığımız değerler arasında anlamlı farklılık olmadığını söyleyecektik. Buradaki değer sıfır virgül sıfır beşten küçükse karşılaştırdığımız ölçümler arasında anlamlı farklılık vardır. Buradaki değer sıfır virgül sıfır beşten büyükse karşılaştırdığımız ölçümler arasında anlamlı farklılık yoktur. Bu sonuca buradaki tablodan ulaşmış oluyoruz. Bu tabloda başka ne görüyoruz anlamlılık değerinden başka? Burada kareler toplamı adı verilen bir değer görüyoruz. Burada serbestlik derecesini görüyoruz. Yani İngilizcesiyle degree of freedom'ı görüyoruz. Buradaki Greenhouse Geiser yöntemine göre bunun bir hesaplanış şekli var. Bu hesaplama sonucunda burada görmüş olduğumuz değer ortaya çıkmış oldu. Ve burada kareler ortalamasını görüyoruz. Ardından F değerini görüyoruz. Ardından buna göre hesaplanan anlamlılık değerini görüyoruz. Ve burada partial eta squared yani etki büyüklüğüyle ilgili bir değer görüyoruz. Peki bu tablo sonucunda bizim verilerimizde ne çıktı? Bizim ön test, son test ve izleme testi ölçümlerimiz arasında anlamlı farklılık olduğu sonucuna ulaşmış olduk. Peki hangi ölçümler arasında anlamlı farklılık var? Bunu anlayabilir miyiz? Hayır, buradaki tablodan bunu anlayamayız. Çünkü ANOVA bize buradaki karşılaştırılan ölçümler arasında genel olarak anlamlı farklılık olup olmadığını verir. Ancak hangi ölçümler arasında anlamlı farklılık olduğunu bize veremez. Bundan dolayı bizim bundan sonraki bazı tablolara bakmamız gerekiyor. Öncelikle buradaki tabloya bakabiliriz. Buradaki tabloda burada testler şeklinde bir ifade görüyoruz ve burada level bir versus level iki, level iki versus level üç şeklinde ifadeler görüyoruz. Yani level bir ile level iki karşılaştırılmış, level iki ile level üç karşılaştırılmış. Buradaki level'lar ne? Buradaki level'lar bizim az önce tanımlamış olduğumuz düzeyleri ifade ediyor. Level birde ön test var. Level ikide son test var. Level üçte ise izleme testi var. Biz buna göre bunları değerlendirecek olursak ön test ile son test arasındaki hesaplanan değerleri yine burada görüyoruz. Kareler toplamı, serbestlik derecesi, kareler ortalaması, F değeri ve anlamlılık değerini görüyoruz. Burada özellikle şu şekilde çift tıklayarak göstermek istiyorum. Buradaki anlamlılık değerlerine bakmamız gerekiyor. Burada ön test ile son test arasında anlamlı farklılık olduğunu görüyoruz. Çünkü buradaki anlamlılık değeri sıfır virgül sıfır beşten küçük. Ancak son test ile izleme testi arasında anlamlı farklılık olmadığını görüyoruz. Yani son testten izleme testine doğru anlamlı bir yükselme veya azalma olmamış. Bunu burada görebiliyoruz. Neden anlamlı değil? Çünkü buradaki değer sıfır virgül sıfır beşin üzerinde. Ayrıca buradaki karşılaştırmamıza birazdan aşağıda farklı tablolarla devam edeceğiz. Burada bırakmış olalım.
Burada bir tablo daha görüyoruz. Bu tabloda ne var? Bu tabloda ise buradaki intercept yazan satırı kullanmamız gerekiyor. Bunu denekler arası ismiyle raporumuzda belirtiyoruz. Raporumuzu okumaya devam edecek olursak ayrıca burada Estimated Marginal Means şeklinde bir bölüm görüyoruz. Yani ortalamalar ile ilgili bir takım istatistikleri ve tahminleri görüyoruz. Burada öncelikle şuradaki tahminleri de istersek çalışmamıza ekleyebiliriz. Burada level bir, level iki ve level üç, yani testlerimizde ön test, son test ve izleme testine ait aritmetik ortalamaları burada görüyoruz. Buradaki aritmetik ortalamaların yanında yüzde doksan beş güven aralığında, yani bu test yüz defa yapılmış olsaydı bunların doksan beşinde buradaki aritmetik ortalamanın nereden başlayıp nerede biteceğini görüyoruz. Yani yüzde doksan beş güven aralığında on dokuz virgül elli yedi ile yirmi beş virgül kırk altı arasında değişmektedir. Bunu buradan görüyoruz. Bundan sonra burada pairwise comparisons görüyoruz. Yani ikili karşılaştırmalar görüyoruz. Bu da çok önemli tablolarımızdan birisi. Az önce yukarıda testler arasındaki karşılaştırmalara devam edeceğimizi belirtmiştik. Burada buna devam ediyoruz. Burada testlerimizi görüyoruz. Birinci testimiz, ikinci testimiz ve üçüncü testimiz. Birinci testimiz ile ikinci testimizi karşılaştırdığımızda aralarında dokuz virgül yetmiş sekiz puanlık bir fark olduğunu görüyoruz. Burada birinci testten, yani ön testten son testi çıkardığımızda eksi dokuz virgül yetmiş sekiz puanını görüyoruz. Son testten şu şekilde çift tıklamak istiyorum. Son testten ön testi çıkardığımızda ise bu değeri pozitif olarak buluruz. Çünkü son test daha yüksek, ön test daha düşük ve son testten ön testi çıkardığımızda bundan dolayı pozitif olarak dokuz virgül yetmiş sekiz aritmetik ortalamasını bulmuş oluyoruz. Ayrıca birinci test ile ön test ile izleme testi arasında da aynı şekilde aritmetik ortalama farkını görüyoruz. Ve şu şekilde şuraya da bakacak olursak son test ile izleme testi arasındaki farkı da burada görmüş oluyoruz. Buradaki değer pozitif olduğuna göre izleme testinde düşme olmuş, bunu görebiliriz. Ve burada hata ile ilgili bir takım istatistikleri görüyoruz ve anlamlılık değerlerini görüyoruz. Buradaki anlamlılık değerleri yine çok önemli. Çünkü burada karşılaştırılan testler arasındaki buradaki farkın istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığını buradan anlıyoruz. Örneğin ön test ile son test arasındaki fark anlamlı. Ön test ile izleme testi arasındaki fark da anlamlı. Son test ile izleme testi arasındaki fark ise anlamlı değil. Az bir düşüş olduğunu söylemiştik. Bu anlamlı değil. Bunları buradan görmüş oluyoruz. Ayrıca buradaki farkların yüzde doksan beş güven aralığındaki alt sınırlarını ve üst sınırlarını da görmüş oluyoruz. Az önce yukarıda yüzde doksan beş güven aralığını anlatmıştık. Bu testi yüz defa yapmış olsaydık bunlardan doksan beşinde buradaki fark buradaki değer ile buradaki değer arasında yer alacaktı. Bunun anlamı budur.
Ardından yine burada Multivariate Tests şeklinde bir tablo görüyoruz. Bunu okumamıza gerek yok. Ve son olarak buradaki ortalamaların bir grafik üzerinde gösterimini görüyoruz. Bunu analizimize başlarken istemiştik. Oradaki seçenekler arasında bunu da istemiştik. Bu tabloya baktığımızda yatay eksenin altında testler şeklinde bir başlık görüyoruz. Yani burada testlerimiz var. Birinci testimiz, ikinci testimiz ve üçüncü testimiz. Yani ön test, son test ve izleme testi burada bulunuyor. Ve burada bunların aritmetik ortalamalarını görüyoruz. Buradaki eksende de biz sıfırdan başlatmamıştık. Buradaki seçeneği S P S S'e bırakmıştık. S P S S de bize bunu yirminin biraz altından başlatarak sunmuş oldu. Buradaki aritmetik ortalamaları buradaki eksene göre görüyoruz. Ve burada şu şekilde şekiller görüyoruz. Bu şekiller ne? Bu şekiller ise yüzde doksan beş güven aralığında buradaki noktanın, yani aritmetik ortalamanın nereden nereye kadar uzanabileceğini gösteriyor. Yani yüzde doksan beş güven aralığında ön test ortalaması şuradan başlayıp şuraya kadar uzanacaktır. Burada yirminin biraz altından başlayıp yirmi beşin üzerinde buralara kadar uzanacağını bu grafikte görebiliyoruz. Yine aynı şekilde güven aralıklarını burada görebiliyoruz. Yani bu test ile biz şunu görmüş olduk. Özetleyecek olursak burada karşılaştırdığımız gıda takviyesi üzerinde bir araştırma yaparak karşılaştırdığımız ön test, son test ve izleme testi puanlarının anlamlı bir farklılık gösterdiğini tespit etmiş olduk. Ayrıca hangi testler arasında anlamlı farklılık olup olmadığını da aşağıda bulunan tablolardan görmüş olduk. Bu şekilde ilişkili örneklemler için veya tekrarlı ölçümler için ANOVA şeklinde ifade edilen testin, analizin nasıl yapıldığını anlatmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğen tuşundan bunu göstermenizi rica ediyoruz. Herhangi bir sorunuz olması halinde açıklamalar kısmından bize sorabilirsiniz. Her türlü sorunuzu bildiğimiz kadarıyla cevaplamaya hazırız. Kanalımıza abone olursanız bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.